Zaten tipim
Alalım son sıcacık o belini sarsan. www.bombabomba.com www.bombabomba. Bir güzel bekler burada.
Şöyle 765 milimetre dalga boyunu kullanıyor bu cihaz.
675.
Hı? Efendim?
765 değil, 675.
Bugün tam 8 tane botoks yaptım. Çok yoğunum diye bana yönlendirmişsin. Ah, programım doluydu. Değilmiş. Baktım ben. Benim kliniği yönetmek gibi bir sorumluluğum var Gülden. Kendi hastalarım dışında seninkilerle de ilgilenirsem zamanım kalmaz. Değil mi? Elimde tadilat işi vardı. Emre söyledim. Bana söyleyeceksin. Emre değil. Anlaşıldı mı?
Popüleriz gibi gibi göremedin ki bigi bigi. Yalan olur birikimin göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir iyi gelir ve birikimin.
Doktorluğuna güvenmiyor demek ki.
Ama doktorluğuma laf edersen, doktorluğuma leke sürersen.
Şu endama duruşa bak, heyecandan konuşamam. Atlatsam olur ama zor katlandım.
Est-ce que je dois méfier de toi plus que les autres? Ton cœur me veut mais tu me dis pas les choses. Tu me dis pas les choses. Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro.
Ya niye bu kadar sinirlendin ki? Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Ay sen bilmiyorsun bunları. Ben artık ne dersem diyeyim onların gözünde seninle evliyim. Bitti.
Yakıştırdılar herhalde.
Ah sen deli kız ne güzel bakıyorsun. Kaç gel deli kız.
Ortağım Kaya'nın oğlu. Kliniği beraber yöneteceksiniz.
Hani ben yönetecektim?
Oralarda mevsim yaz mı? Bu nameler saz mı saz mı? Benim gönlüm kar mı buz mu? Bilmiyorum.